Silah bırakılma ve P K K'nin lağvına gidecek ve ondan sonra da Türkiye'de Kürt sorununun çözümü doğrultusunda ilerlemesi e, arzulanan e, sürecin ön hazırlıklarında e, işlerin yani bu çağrıya e, ulaşıp bu çağrıyla doruk noktasına ulaşmasına giden yolda e, epey bir emek, çaba, girişim ve rol var. Ve bu rollere e, onun için e, özellikle söyledim. İlk kez de burada söylemiş oluyorum. Irak Cumhurbaşkanı bile dahil olmuş ve yani çok sayıda Türk yetkili ve isim isim saydı hepsini. Cumhurbaşkanı'nın yanı sıra ve Kandil'le de yani Irak Cumhurbaşkanı biliyorsunuz Yekiti'nin Irak Irak Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin kurucularından ve eski yöneticilerinden ve e, Celal Talabani'nin bacanağı, kendisi de Kürt. E, dolayısıyla yani Irak Cumhurbaşkanı makamı sahibi olarak o da devreye girmiş. Fakat en önemli ve en e, yoğun e, çabalardan birini yürütmüş olan e, kişinin Neçirvan Barzani olduğu e, biliniyor. E, bayağı bir rol oynamış, bayağı e, bir e, temasları olmuş.